Bir dakikada tecvid derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde meddi tabi, meddi muttasıl ve meddi munfasıl tecvid kaidelerini işliyoruz. Meddi tabi. Med harflerinden sonra med sebeplerinden herhangi biri gelmezse meddi tabi olur. Bakıyoruz. Galu derken kaf harfinden sonra harfi metten elif gelmiş. Ardından sebep metten herhangi bir şey bulunmadığı için burada meddi tabi vardır. Yine lu derken lam harfinden sonra harfi metten vav gelmiş. Sebep metten bir şey bulunmadığı için burasına da meddi tabi diyoruz. E'ûzü derken burada ayn harfinden sonra harfi metten vav gelmiş. Sebep metten bir şey bulunmadığı için yine burada med tabi vardır deriz. Son örneğimize bakalım. Fihi. Bakın F harfinden sonra harfi metten Y gelmiş. Sebep metten bir şey bulunmadığı için burada meddi tabi vardır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bir önceki derste de anlatmıştım. Met harflerinden yani Y'den önceki harfin harekesi esre olmalıdır. Fihi de olduğu gibi. Vav'dan önceki harfin harekesi ötre olmalı. E'ûze'de olduğu gibi. Elif harfinden önceki harfin harekesi ise üstün olmalı. Ka'da olduğu gibi. Ve meddi tabi bir elif miktarı uzatılır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Meddi muttasıl. Met harflerinden sonra hemze gelir ve hemze ile met harfi aynı kelimede yan yana bulunursa meddi muttasıl olur. Tanımımız bu şekilde. Örneklerden bakalım. Dairukum derken da harfinden sonra harfi metten elif, sebep metten hemze geldiği için burada meddi muttasıl. Bakın aynı kelimede olmasından dolayı bir bütün halinde, bu yüzden meddi muttasıl diyoruz. Yine C, E, C harf, cim harfinden sonra harfi metten elif, sebep metten hemze gelmiş. Burada aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl. Aynı şekilde şa'e harfi metten elif gelmiş, sebep metten hemze gelmiş. Aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl. Daifeten derken ba harfinden sonra harfi metten elif, sebep metten hemze gelmiş. Bundan dolayı aynı kelimede bulunduğu için meddi muttasıl diyoruz. Meddi muttasıl vacip olmasından dolayı, hükmü vacip olmasından dolayı en az 2, en çok 4 elif miktarı uzatılır. Ayrıca meddi muttasılda hemze genellikle kısa hemze şeklinde yazılır. Meddi munfasıl. Met harflerinden sonra hemze gelir ve hemze ile met harfi ayrı kelimede yan yana bulunursa meddi munfasıl olur. Bakıyoruz.
Ve ma unzile. Mim harfinden sonra harfi metten elif, daha sonra sebep metten hemze gelmiş, uzun hemze gelmiş ve ayrı kelimelerde bulunduğu için burada ne diyoruz? Medde munfasıl vardır diyoruz. Yine ya eyyühe derken y harfinden sonra harfi metten elif, sebep metten uzun hemze gelmiş ve ayrı kelimelerde bulundukları için yine burada medde munfasıl vardır diyoruz. Medde munfasılın hükmü caiz olduğu için en az bir, en çok 4 elif miktarı uzatılır. Yine ayrıca medde munfasılda hemze genellikle uzun hemze şeklinde yazıldığı için bu da bizim için bir dikkat edilebilecek bir noktadır.